Ahval böyle olunca derim ki Kulucahisar Kalesi'ni İslam beldesi eyleyelim. Eğer muzaffer olursak bir bir bütün kaleleri düşürürüz. Böylece Moğol tasallutundan da Bizans taarruzundan da kurtulmuş oluruz. İslam sancağını her yerde dalgalandırırız.
Dur hele yeğen, dur. Bu ne ataş? Sen cinayetin üzerine kalacağını bile bile o kalede kaldın öyle mi?
Kaldım emmi. Çünkü Tekfur'un katili, kardeşim Aybars'ın da katilidir.
Osman, bizden sakladığın bir hal yok değil mi kardeşim?
Bunca malumatın üzerine daha ne saklayacağım ağabey?
Üstüne verdiğimiz bütün emekler sana helal olsun Osman. Taşıdığın pusatın da, beyoğlu olmanın da hakkını verdin. Emmin olarak seninle iftihar ederim.
Aygül'ü kaçırmalarına rağmen emmi.
Düşmanda kahpelik bitmez yeğenim. Kızımın başına gelenlerde senin bir dahlin yoktur.
Eyvallah emmi.
Kaledeki fitnenin içine kör bir hançer gibi daldın. Kefereler olan biten her musibette seni mimlediler. Demem odur ki Ertuğrul Bey dönünceye kadar kendini sakınasın. Sana güvenirim Osman. Kendine de alplerine de hakim olasın.
Merak etmeyesin emmi. Kaleden bir kahpelik gelmediği sürece kendime de alplerime de mukayyet olurum.
Allah yardımcımız olsun.
Ben de müsaadeni isterim emmi.
Benden sakladıklarını da, nasıl bir belaya bulaştığını da öğreneceğim Osman. O vakit seninle görüşeceğiz. Görüşeceğiz.